P K K'nın sözde böyle üçkağıtçı mahkemelerinden bir tanesi vardı. Onun filmi var mı sende?
Hazırlıyorum, göstereceğim.
O Kürt kardeşlerimizi inim inim inletiyorlar. Mahkeme değil, üçkağıtçıları, sahtekarları, katilleri toplayıp alın size mahkeme diye nasıl eziyetleri, nasıl gururlarını kırıyorlar. Yani tam bir kabus.
Hazırla.
Bakayım.
Mesela çapemeniya devlet dünya ku biştexilê bêje mesela Kurd ev in, yani Kurd hene, Kurd ne hov in, yê hov dewleta, yê hov faşîsta sîstemê em ev em qezenc dikin. Em.
Carê tek em hatina و seferke dî em hatin heqê me bera kuştin bê. Lê vê carê me efû bikin seferke dî em hatin bera heqê me kuştin bê.
Bayrağa dijmin bû. Ez poşman im li ber destê Xwedê û li ber destê va dayika û li ber destê dayikê şehîda û li ber destê va camêrê ku rûniştina hevalê dora me. Sunda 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 wallah ez ê wê nake sîl bikim û min vê seferê min efû bikin rica min ji dayika û ji bava û ji biraya û ji hawîrdorê min.
Tev de hûn rezîl dikin. Ya her dewletê mî jî we şiştê hûn kirine dijmin ji me re, ayla xwe jî hûn kûz dikin, rezîl dikin, sernimiz dikin.
Her yerde böyle ayaküstü mahkemeleri kurmuşlar. Halkı inim inim inletiyorlar. Gariplerin bunlardan çekindikleri için ne diyorlarsa kabul ediyorlar. Bu müthiş bir zulüm sistemi. Devlet bunların hepsinin kökünü kazısın. Bir tane böyle it kopuk istemiyoruz.